Günlerden üç Ağustos iki bin yirmi beş Pazar günü Diyarbakır Ulu Cami. Burası Mesudiye Medresesi. Şu an kapalı akşam olduğu için. En güzel manzaralardan bir tanesi de Ulu Cami minaresi ve ay manzarası. Ulu Cami'nin üç girişi var. Bura ana giriş kapısı. Bir diğeri de e, kuzey giriş olarak adlandırılıyor. Cezeri'nin saatinin olduğu yerden kuzey kapısına gidiyor. Burada çıkınca Cahit Sıtkı Tarancı ve Ahmet Arif Müzesi var. İlerisinde Diyarbakır Kültür Evi var. Evet, caminin bir diğer çıkışı da burası. Yani giriş çıkış. Üç tane giriş ve çıkışı var.
Boğa ve aslan motifi. Anadolu'nun en eski camilerinden bir tanesi. Evet. Buranın en güzel e, simgelerinden, manevi atmosferlerden bir tanesi. Diyarbakır'ın simgesi Ulu Cami ve Ulu Cami'nin hemen çıkışında bu şekilde taburelerde çay içilecek e, eski usul mekanlar. Bu tarihi ortamı solumak isteyenlerin bu şekilde dinlenebileceği yerler diyelim yani. Diyarbakır'ın çok farklı bir enerjisi var. Pozitif enerjisi var, yani manevi atmosferi var. Bu taraf Dağ Kapı tarafına doğru çıkıyor. Bu taraf istikamet, bu istikamete gidildiğinde. Şırdancı yoktu, yeni açılmış. Yani yaklaşık e, bir ay önce falan gelmiştim, yoktu. Yeni açılmış. Evet. Şurası da tarihi Hasan Paşa Hanı'nın olduğu yer. Hemen Ulu Cami burada. Karşısında da Hasan Paşa Hanı var. Evet, bu istikamete doğru gittiğimiz zaman Dağ Kapı tarafına çıkıyor. Dağ Kapı meydanına. E, bu istikamete gittiğimiz zaman da e, dört ayaklı minare ve sur tarafına çıkıyor. Diyarbakır'ın Keçi Burcu denilen surun o kısmına çıkıyor. Evet. Diyarbakır'ın sokak lezzetleri de meşhur. Bu şekilde göstermiş olayım. Akşamları canlı, güzel manzarası var. Şırdancı da yeni açılmış.
Saat şu anda yirmi bir sıralarında. Manzara bu şekilde. Ulu Cami'nin minaresi bu şekilde görünüyor. Ayın manzarası. Burası Turgut Özal Yeraltı Çarşısı.
Taze mısır, süt mısır, buyurun.
İşte burası surların çift kapı denilen istikametine çıkıyor bu yol. beş yüz altı yüz metre ileri doğru gittiğimiz zaman On Gözlü'ye giden yola, Keçi Burcu tarafına, yani Sur'un Keçi Burcu kapısına doğru çıkıyor bu yol. Evet, geldiğimiz yol Ulu Cami'den gelen yol. Hemen burası da evet, Turgut Özal Yeraltı Çarşısı'nın karşısında da dört ayaklı minareye giden e, yol, sokak. Diyarbakır'ın restore edilen yeni caddesi, Yeni Kapı Caddesi. Diyarbakır Dört Ayaklı Minarenin aşağısında.
Burası kalabalık da yürü şeyi ağır. Fındık, ceviz, badem, hurma, Türk kahvesi burası.
Evet, Diyarbakır'ın tarihi camilerinden birisi Şeyh Matar Camii. Hemen dört ayaklı minarenin yanında.
Diyarbakır'ın yeni caddesi burası. Yaklaşık e, yani sokak Yeni Kapı Caddesi. Dört Ayaklı Minare sokağından aşağı doğru inince buraya bağlanıyor Yeni Kapı Caddesi'ne. Burası tahmini aşağı doğru gidiyor. Yani bir tahmini bir buçuk kilometre falan uzunluğunda. Buranın bitimi de zaten Diyarbakır surlarına çıkıyor. Diyarbakır surları Çin Seddi, Çin Seddi'nden sonra en büyük uzunluğa sahip surlar. Yaklaşık beş buçuk kilometre uzunluğunda olduğu e, söyleniyor. Yani çember şeklinde. Zaten burası Diyarbakır Sur Çarşısı. E, ismi oradan geliyor. Yani surların içinde kalıyor bu çarşı. Burası da Keldani Kilisesi. Hemen aşağısı Ermeni Surp Gragos Kilisesi var. Yan yanalar. Yani dört ayaklı minarenin yanında Şeyh Matar Camii, dört ayaklı minare sokağı ve burası dediğim gibi Diyarbakır'ın yeni restore edilmiş caddesi, Yeni Kapı Caddesi. Ee, bir nevi Paris sokaklarına adlandırılıyor. Yani halk dilinde de Güneydoğu'nun Paris'i dedikleri için Sur'un yeni bu bölgesi bu şekilde. Eski yerleşim yeri. Evet, burada bahsettiğim yer. Ermeni Surp Giragos Kilisesi'nin olduğu yer. Burası Keldani Kilisesi, az önce gösterdiğim yer. Burası da Ermeni Surp Giragos Kilisesi.
İnşallah Mehmet güzel çekmişsin diye.
Evet. üç Ağustos iki bin yirmi beş Pazar günü itibariyle Diyarbakır Sur akşamları, Sur Çarşısı, Yeni Kapı Caddesi, Dört Ayaklı Minare Sokağı manzaraları bu şekilde. Ee, yaz ayı olduğu için aşırı sıcak. Ee, birkaç gündür esmeye başladı. Normalde gündüzleri aşırı sıcak oluyor. Gece biraz esiyordu, serinliyordu ama e, bu sene gece de esmiyor yani. Gündüz nasıl sıcaksa gece de o şekilde sıcak. Bu sene aşırı sıcak var dediğim gibi. Diyarbakır'ı gezmeye her mevsim gelinebilir ama hani benim tavsiyem ilkbahar ve sonbahar ayları gezi için daha uygundur. Hani yaz mevsiminde aşırı sıcak olduğu için gündüz gezemezsiniz, akşam gezebilirsiniz. Mesela gündüz sıcaktan insanda takat kalmıyor. Evet, bu şekilde.
Yani Merkez Bankası'ndan çıkmış.
Dört ayaklı minarenin hikayesi de burada.
Buyurun dondurma verelim, buyurun.
Evet, Dicle Nehri bu aşağı tarafta kalıyor, Hevsel Bahçeleri. On Gözlü'ye giden yol, On Gözlü Köprü'ye giden yol. Demin girmiş olduğum e, sokak burasıydı. Dört Ayaklı Minare bulunduğu sokak. Burası da Ulu Cami'ye giden e, yol. Evet, manzara bu şekilde. Videoya son veriyorum. Keyifli seyirler dilerim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız lütfen. İyi seyirler.
Taze çubuk waffle'larımız elli T L'ye denemek ister misiniz? Taze çubuk waffle'larımız.